Bugün Rustem Ümerov Türkiye'de temaslarda bulunuyor. Önce Dışişleri Bakanı, ardından istihbarat birimleri ile görüşmeler gerçekleştiriyor. Yeni yılda esir takaslarını yeniden başlatmak için yoğun çaba sarf ediyoruz. Türkiye ile yaptığımız görüşmelerin ana gündem maddesi tam olarak budur. Ukraynalıları Rus esaretinden kurtarıp evlerine döndürmek için bu işbirliğine ve desteğe ihtiyacımız var. Geçtiğimiz yıl takas süreci oldukça aktifti. Ancak yıl sonuna doğru maalesef yavaşladı. Şimdi bu süreci tekrar canlandırmalıyız. Ayrıca Rustem, Dün olduğu gibi bugün de her gün Amerikan ekibi ve Avrupa'daki ortaklarımızla sürekli iletişim halindedir. Yeni formatlar ve önemli buluşmalar için hazırlıklarımızı sürdürüyoruz.